Merhaba, bugün CHP'yi konuşacağız. CHP'yi, CHP'nin genç kuşak siyasetçilerinden birisi, Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Mehmet Karlı ile konuşacağız. Mehmet Parti'de bir dönem bayağı aktif görevlerde bulundu, genel başkan danışmanlığı da yaptı ama şu anda düz parti üyesi. Hoş geldin Mehmet. Merhabalar Önce bir internet sitesi başlatmışsınız, evet. bir grup genç. Sosyal demokrat. Sosyal Yeni demokrasi. arayış. Hepsi CHP'li değil yani herkes ama. parti üyesi değil. Evet böyle bir e, Bülent Bey'in arayışından da esinlenerek diyelim. Bülent Bey'in arayışları da otoriter dönemlere denk gelmişti. Yeni bir arayış. Şu aralar sosyal demokrasinin Türkiye, Türkiye'nin sosyal demokrasiye çok ihtiyaç olduğu dönemden geçiyoruz. Genç sosyal demokratlar olarak da bu dönemde düşüncelerimizi, görüşlerimizi dile getirmek için bir sorumluluk altında olduğumuzu hissettiğimiz Şimdi, için başladık. Şimdi e, şöyle bir sorun var ama hemen başlayayım. Sizin arayıp bulmalı sorun değil de bulduktan sonra ne yapacaksınız? Bulduktan sonra ne yapacağız? Bulduktan sonra memleketi kurtaracak olan sosyal demokrasi. Bulduktan sonrası memleketi kurtarmak. Çünkü e, hani biraz tabii işin şakası şekliyle söylüyoruz ama gerçekten şaka değil. Bir realiteden bahsediyoruz. Şu aşamada Türkiye çok hızlı bir şekilde kutuplaştı. Kutuplaşma silahlı kutuplaşmaya gitti. Ve açıkçası hani hepimizin iç savaş kelimesini de rahatça telaffuz ettiğimiz bir döneme girdik. Aman. Çok korkutucu bir Aman. Evet. Hani bir risk olarak yani mevcut durumu anlatmak için değil ama bir risk olarak bu kadar kötü gelişmelerin bu kadar hızlı yaşandığı bir dönemde toplumdaki tüm aktörlere eşit mesafede durabilen bir sosyal demokrasi kaldı esasında. Herkesle konuşabilen. O yüzden sosyal demokrasinin sesini daha güç çıkarması, aktörlerin daha aktif olması için en önemli zamanlardan birindeyiz. Peki biz başlığımızı 7 Haziran üzerinden verdik. Öncesi ve sonrası diye. Şimdi çok parlak olduğu söylenen bir reklam kampanyası. Evet. Çok sakin ideolojik siyasi kavgalara girmeyen, tamamen somut sorunlara, somut önerilere dayanan bir reklam kampanyası ama oylar artmadı. Hatta milletvekili sayısı azaldı. Milletvekili e, e, oyların artmadığı bir realite. Ama şimdi şunu çok önemli görmek gerekiyor. Toplumu ikna bir süreç. Bunu bir günde gerçekleştiremiyorsunuz. Herkesin aklında partilere ilişkin oluşmuş belli kanallar var. Cumhuriyet Halk Partisi de uzunca bir süre farklı politikalarla anılan bir parti olarak kaldı. Sosyal demokrat özelliğinin altını yeterince çizmiyordu. Sosyal demokrat özellikleri savunmaya Kemal Bey ile beraber başladı. Bu da bir süreç halinde gelişti ve bu 2011'de adımları atıldı. Aile sigortası gibi adımlarla 2015'te bu artık iyice ön plana çıktı. Şimdi o ikna sürecinin yerleşmeye başladığını görüyoruz aslında. Belki oyları arttıran bir etki yaratmadı ama toplumda birçok kişi de CHP'nin tercih edilen ikinci parti haline geldiğini görüyoruz ve şu son yaşadığımız koalisyon sürecinde bize bir şeyi gösterdi. CHP, memleketteki her partiyle konuşabilen tek parti. Bu neyin önünü açtı demektir? O partilerden CHP oy kayışının da önümüzdeki süreçte önünün açıldığını yani, önemli bir şey işaret. Sonuç memnuniyet verici değil ama umut verici. E, Tatmin edici değil. Tabii ki daha e, sonuçta bu parti iktidarı oynayan bir parti iktidarı hedeflemek durumundadır ama umut verici neden umut verici son seçimde tabii ki ana belirleyen aktörlerden biri HDP'ydi. Barajı geçmesiyle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tek başına iktidarını bitirdi ama orada önemli bir hususun anlatmışsınız. CHP ulusalcı politikalarına devam etseydi, Kemal Bey öncesi politikalara devam etseydi HDP bu çıkışı yapabilir miydi? AKP bu kadar sert bir pozisyona gelir miydi? Çünkü o politikaları devam ettirdiği sürece CHP bu ülkenin Kürt seçmenlerini bir şekilde AKP'nin yanına itiyordu. AKP'ye de aslında niye ki olmadığı halde demokrat gözükme imkanı veriyordu. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi demokrasiyi gerçekten özünde savunan politikalarla ön plana çıktığında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin blöfünü görmüş oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aslında demokratik politikaları savunmadığını ortaya çıkaran adamlar oldu. Söylediğinden şunu çıkartıyorum. CHP'nin içerisindeki ulusalcı kanat ya da neyse bunun etkisizleşmesi hatta bir kısmı kendisi e, gitti. Çok tasfiye olmadı bildiğim kadarıyla ama kendi başına gidenler oldu. Bu sonuçta iyi bir şeydir. Cumhuriyet Halk, Halk Partisi, Cumhuriyet, Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal demokrat bir çizgiye gelmesi. Yani hem özgürlükçü demokrasi, insan haklarını herkes için eşit bir şekilde savunması ama aynı zamanda sosyal politikalar bahsettiğiniz sosyal politikaları savunan bir parti olması Türk siyasetinin önünü, Türkiye siyasetinin önünü açtı. Çünkü Adalet Kalkınma Partisi'nin birçok açıdan blöfünü gördü. HDP'nin yükselebileceği zemini de bir şekilde hazırlamış Peki, oldu. Peki, şimdi 7 Haziran dedik ama bir öncesi var. Cumhurbaşkanı seçimi var ve orada bir Çatı Adayı deneyimi var. Daha sonra 7 Haziran sonrasında MHP ile ilişkiler kurulamayan ilişkiler diyeyim hani e, sonuç olarak dönüp baktığınızda ya bu Çatı Adayı hakikaten yanlışmış diyor musunuz? ben şahsi olarak baktığımda yanlıştır demek gerektiğini düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi hem Cumhurbaşkanlığı seçimi özelinde bence yanlıştı. Hem de hani o birlikteliğin o şekilde koreografisinin oluşturulması yanlıştı. Neden? Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha sağ bir çizgiye doğru çeken bir birliktelik görüntüsü yaratıyor. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin sağ değil, daha sosyal demokrat değerlere sahip çıktığı zaman başarılı olabileceğini tarihi gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara tek başına yaklaştığı, en çok yaklaştığı dönem 70'ler. 70'lerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal demokrat olduğu dönemler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi bu kadar net ve açıkken partinin sağda işbirlikleri aramasının işe yaramadığını Cumhurbaşkanlığı seçiminde gördük. Tekil adaylar örneğinde görüyoruz. Şimdi bir vekilin istifası söz konusu Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Hep bu tarz yamalar diyelim. Parti değerlerini benimsemeden içeri gelenler ileride daha büyük sorunlar yaratır. Mesela e, meclis başkanlığı seçimi öncesinde iktidar onun Bir yüzde bir AKP karşıtı blok tarafı Ama böyle bir bloğun olmadığı ortaya çıktı. Bu siyaseten yanlış değil mi? Yüzde altmışlık. Şimdi yüzde AKP'nin karşısında olduğu doğru. Hala görüyoruz. Yani MHP'de her şeye hayır demesinin içinde AKP'ye de hayır diyor. Yani onu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ha ama bu yüzde altmışlık blokun biz ortak değerlerin daha çok olduğunu düşünüyoruz. Seçim öncesindeki kampanyalara baktığında bunu söylemekte de haksız olduğunu söylenemez parti yöneticileri. Çünkü seçim öncesindeki muhalif partilerin liderlerinin ön plana çıkardıkları söylemlere baktığınızda üst üste gelen birçok öğe var. Ama seçimden sonra değişen, Cumhuriyet Halk Partisi söylemi olmadı. Seçimden sonra bir şekilde çok hızlı radikalleşen bir MHP söylemi olduğunu görüyoruz. Ha bunu öngörememiş olabilir Cumhuriyet Halk Partisi ama burada da açıkçası bunu Cumhuriyet Halk Partisi yönetenlerin öngörüsüzlüğünden öte MHP yöneticilerinin öngörülme eksikliğine de bağlamak lazım. Yani bu kadar radikal bir MHP pozisyonu kimse beklemiyordu büyük ihtimalle. Peki gelinen noktada şimdi bugün Hürriyet'in manşetinde var. Cumhurbaşkanı CHP'ye vermeyebilir diye ima etmiş. Herkes bunu bekliyor. Bir vermesini istiyorsunuz. E tabii ki. Ya yani bu demokrasinin geri. Demokrasinin geri eğer bir parti lideri, bir bu kadar gün harcanması zaten başlı başına demokratik teamüllerin ayaklar altına alınmasıdır. İkincisi siyasette gerçekten 24 saatleri uzun bir süre. Önümüzde hala vakit varken bu işin denenmeye devam edilmesi lazım. Dedi. CHP ne yapabilir? CHP ne yapacaktır? Yani hem bir muhalif partilerle tekrar görüşmeler yapılabilecektir. Bir imkan var mı yaratılabilir mi? Belki seçim için özel işbirlikleri öngörülebilir. Hani seçim için CHP azınlık hükümetin desteklemeyeceğini MHP açıkladı çok net bir şekilde ama 24 saat dediğimiz gibi uzun bir süre belli ilkeler üzerinden konuşulduğunda seçimin sıhhati için. Çünkü önümüzde geçtiğimiz seçimde şöyle bir husus var bir parantez olarak açayım. Siz de belirtmişsiniz hani bunun önceki röportajınızda seçim sonucun aslında değişmesini beklemiyoruz. Ama birileri seçim sonucu değilsin diye büyük bir kumar oynuyor. Bunu oynayanlar, bu kumarı oynayanlar Seçim güvenliğini tehlikeye düşürebilecek gücü de elinde bulunduranlar. Bunu bütün muhalefet partileri görüyorsa şu aşamada en azından bu gücü elinde tutanların elini kolunu bağlayacak bir iktidarla seçime gidilmesi bence önem arz Bunu iyi anlatabilirse Cumhuriyet Halk Partisi yeni bir şans, yeni bir imkan doğabilir tabii ki. Şimdi bir sorulara gelelim. HDP'nin önünü açan esas gelişme CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak İhsanoğlu'nu göstermesi değil mi diyor. Yani HDP'nin önünün açılması Selahattin Demirtaş'ın adaylığıyla başlıyor. Orada karşısında bir İhsanoğlu gibi birisi olunca sola eğilimli insanların da desteğini almış olduğunu bahsediyor herhalde e tabii ki. Çünkü şöyle bir şey var. Yanlış anlaşılsın istemem. HDP'nin başarısı CHP sayesinde demiyorum. Herkesin başarısı sonuçta her şeyden önce kendi çabaları sayesindedir. Öyle bir yanlış ifadeyi kullanmak istemem. Ama şunun altını çizmekte önemli var. HDP %13 oy alıyorsa bunun çok çok büyük bir kısmı HDP kadar Kürt seçmen oylarında. HDP sol seçmen olarak veya CHP'li seçmen olup stratejik oy davranışıyla kayanların bu işin iyi bilenler yüzde bir, bir buçuk mertebesinde olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla hani HDP'nin başarısında bizlerin böyle bir iddiada talepte bulunması HDP'ye haksızlık olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi bence çok önemli bir şey yaptı. HDP'nin seçimlerden önce şeytanlaştırılmasının önünü kesen ana aktör oldu. Bakın HDP'yi şeytanlaştırdığınız sürece ki AKP'nin mevcut durumda yaptığı budur. PKK'nın elini güçlendiriyorsunuz. PKK'nın eli güçlendikçe de günümüzde olduğu gibi silahlı çatışma ortamının altını hazırlıyorsunuz. HDP'yi güçsüzleştiriyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Bey'in özellikle şahsen de benimsediği bir politikayla HDP'yi meşru bir parti olarak altını çizerek HDP ile konuşulmalı dedi. Çözüm sürecinin başından bu yana. Seçim döneminde de bu söylemin gittikçe altını çizdi. HDP meşru bir aktördür. Ovadakilerle konuşmak lazım dedi. Bu siyaset sayesinde o iklimde siyasi iklimde tabi Selahattin Demirtaş gibi yetenekli demokrat siyasetçiler ön plana çıkabildi. tam bu noktada bir soru. CHP ile HDP sosyal demokrasi etrafında işbirliği, koalisyon, ittifak vesaire yapabilir mi? Neden yapılmaz? Bunlar gelecekte yapılabilecek, yapılabilme ihtimali olan şeylerdir. Tabii ki mevcut durum söz konusu olduğunda hani PKK aktiviteleri devam ettiği sürece bu gittikçe zorlanır, imkansız hale gelir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni bu konuda hassas bir seçmen. Ülkenin bütünlüğü konusunda hassas, Ülkenin huzuru konusunda ve tabii ki silahsız politika konusunda hassas. Eline hiçbir zaman silah almamış bir seçmen kitlesi bu. O yüzden bu konuda tabii ki hassasiyet göstereceklerdir. Ama orada şöyle bir husus var. Bakın CHP'nin yaşadığı transformasyon dönüşümü göstermek açısından. 2007'de o dönemde en çok ne deniyordu? Ya CHP gelirse, CHP, MHP iktidar gelirse tekrar eller tetiklere gider. Kürt sorununda silahsız bir dönemden geçiyoruz. CHP-MHP koalisyonu gelirse, CHP'ye oy verirse aman Allah korusun, maazallah deniyorum. Şimdi geldiğimiz noktada H CHP H iktidara H gelebilir. gelebilirse silahlar susar. AKP, Mevcut iktidar devam ettirdiği sürece silahların susmasını hiçbirimiz bekleyemeyiz maalesef. Ancak CHP iktidarında silahlar susabilir diye konuşabiliyoruz. Ha, silahların sustuğu ortamda da CHP-HDP ile uzlaştıkları politikalar üzerinde çok rahat görüşebilir. Şimdi bir soru var ama burada bir yanlış anlama var diyor ki soru yok önce neden CHP içinde sosyal demokrasiyi geliştirmek için çabalamak yerine yeni bir oluşum içindesiniz diyor böyle bir şey yok yok yeni bir oluşum içinde <laughs> değiliz hayır bu Sondan sadece görüş bazılarımız parti üyesi bazıları parti üyesi olmayan sosyal demokrat arkadaşlar olarak bir yerde yazı yazıyoruz evet o yazıları yazmanın da esas e, hedeflerinden birisi CHP'ye tabii CHP'nin dönüşüne katkı bulmaktır bu konuda bir konunun altını siz lazım yine yani Kemal Bey'e aslında böyle ufak değişiklikler bazen sistemik değişiklik olunca çok orta vadede önemli etkiler yaratabilir. Kemal Bey'in yaptığı en önemli değişikliklerden bir tanesi CHP'yi açmıştır. CHP şu anda artık çok daha kolay üye olabiliyorsunuz. Bakınız bundan önceki yönetimler zamanında CHP bir üye olmak istediğinde böyle labirentten geçerdiniz. Üyelik başvuru formunuzu verdiğinizde de üye olup olmadığınızdan, olmadığınızdan emin olamazsınız. Şimdi CHP internetten insanlar 15 dakikada üye olabiliyorlar. Ve üye olmanın, partiye üye olmanın fiili olarak bir anlamı olduğu, bir etkin anlamı olduğu belki şu anda tek kitle partisi CHP. Neden? Hı hı hı. Ön seçim hı hı. var. Yani o yüzden şu anda hani birçok CHP'ye şüpheyle bakan insanların da şunu söyleyebiliriz. Ya siz çevrenizdeki insanlarla beraber bu partiye girdiğinizde kendi tanıdığınız, güvendiğiniz insanları milletvekili adayı yapabiliyorsunuz. Başka herhangi bir partide böyle bir imkan yok. O yüzden sol değerlere sahip veya artık günümüz Türkiye'sinde demokrat değerlere sahip birçok insan açısından Belki bütün parti politikalarıyla hemfikir değiller. Çok normal. Ama mücadele verebilecekleri bir senin olur. Bir soru, bu güzel bir soru. Diyor ki CHP'nin uzlaşmacı tavrı, özellikle AKP ile pazarlık şeyinde, kendi tabanında sıkıntı yaratır mı, yarattı mı? Bakın o çok güzel bir soru. Ben, misal ben de bu başlangıçta yani, mevcut AKP ile koalisyon intihar olur diye de yazı yazmış biri olarak şahsen belli ilkeler bazında müzakere edilmelidir dedi. Ben kendi ilkelerimi yazdım, birçok arkadaşlar görüşlerini yazdı ve aslında parti de bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok kimsenin beklemediği bir liderlik örneği gösterdi. Bir, önce güzel ilkelerini ortaya koydu. Bu ilkeler bazında müzakere edeceğim. Hiç bakanlık müzakereleri bilen ikincidir dedi. İkincisi, süreç başladığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmenlerinin %15-20'si AKP ile bir müzakere yapılmasına razıydı. Bunu destekliyordu anketlerin bize gösterdiği rakamdan bahsediyorum. Bu ilkeli tutumunu devam ettirince parti ve sorumluluk kalmayan hazır, ülke sorumluluğundan kaçmayan parti görüntüsü ama bunu yaparken de her şeyi vereceğim, öyle bir müzakere yapıyorum tarzı bir imaj vermemesi sonucu sonuna geldiğimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin %75-80'i böyle bir görüşme yapılmasını desteklerdi. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi hep bahsedilir. İşte Cumhuriyet Halk Partisi kitlesini şekillendirebilir mi, şekillendiremez mi? Kitlesi belli fikirleri vardır mı diyeceğiz. Evet. Hayır. Liderlik gösterdiğinizde Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni de ikna edilebilir. Bu manipülasyon değildir. Gerekçelerinizi evet. anlayırsanız ikna edebilirsiniz. çok ilginç bir şekilde yani çarpıcı bir şekilde, net bir şekilde hep yapıcı, evet. hiç şey yapmayan, arada öyle sıkıntı çıkartmayan, <laughs> karşı tarafı rahatsız etmeyen bir, hani zaten Başbakan Davutoğlu da en son söyledi, bir olgunluk Yönetme iradesi, göz yönetebilmek bunu gerektiriyor. Hani e, da, daimi muhalefette kalacaksanız hep masaya yumruk vuran olursunuz o kolaydır ama yönetmek istiyorsanız bazı konularda müzakere edeceksiniz. Ama hele bizimki gibi kutuplaşmaların bu kadar sert yaşandığı yerde sakin olmayı becereceksiniz. Aslında şu süreç Kemal Bey geldikten sonra kullanılan birçok sloganın hayata geçtiği süreç oldu. Nedir? Kemal Bey ilk geldiğinde sakin güç deniliyordu sakin güç şurada çok net bir şekilde kendini gösterebildi. Bir başka kullanılan parti tarafından sulaba birleştirici güçtü. Türkiye'nin birleştirici gücü. Evet şu anda belki Cumhuriyet Halk Partisi doğuda, güneydoğuda oy alan parti değil. Ama ülkenin doğusu ve güneydoğusuyla eşit bir şekilde demokratik usuller çerçevesinde konuşabilen tek kitle partisi. Tam burada e, soruya soralım o zaman. Bir izleyicimiz demiş ki CHP Kürt sorununu nasıl çözmeyi planlıyor? Öcalan'ı yok sayarak çözüm mümkün mü? Bakın Cumhuriyet Halk Partisi Öcalan'ı yok saymak demedi. Ama dedik Öcalan muhatabınız değildir. Öcalan tamam bu kitle üzerinde etki sahibi olan bir kişidir ama sizin meşru muhatabınız HDP'dir. Halkın seçtiği meşru süreçlerde, demokratik süreçlerde seçilmiş olan HDP'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin baştan beri söylediği neydi? Müzakere olmasın olsun. Nerede olsun? Mecliste olsun. Şeffaf olsun. Ne talep ediliyor? neler üzerinde anlaşılıyor belli olsun. Çünkü bu toplumun geneli tarafından kabul edilmesi ve sahiplenilmesi gereken bir süreç. Bu süreç oy hesaplarıyla yapılmaz. Bu süreç basit iktidar hesaplarıyla yapılmaz. Yalçın Akdoğan'ın dediği gibi olur mu öyle iş? Biz bu süreci götüreceğiz onlar oyları alacak gibi basit bir hesapla bu süreci götürürseniz verdiğiniz faydadan çok daha büyük zarar verirsiniz dedi. CHP'nin dediklerinin hepsi doğru çıkıyor. Şu anda Davutoğlu bile ne diyor? Mecliste yürütülmeli bu süreç diyor. Daha şeffaf yürütülmesi gerektiği konusunda herkes en fikir. Evet muhatap HDP olmadık. HDP'liler giderler Abdullah Öcalan'la konuştular. Giderler kendi kitleleriyle konuştular. O onların bileceği bir şeydir. Meşru zeminler içinde onlar kendi görüşmelerini yapar. HDP. Doğrusu odur. HDP'nin elini güçlendirmek. Bu insanlar ellerine silah almayan kişilerse, bu insanlar demokratik seçimlerden çıkan kişilerse, ve o bölgede %60-70-80 oyla seçiliyorsa bu kişiler o insanların taleplerini tabii ki bu vekiller dile getirecek. Beklenen soru geldi. Gülen cemaatiyle işbirliği yaptınız mı diyor CHP. Gülen cemaatiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin işbirliği yapması mevzu bahis dahi değildir. Olamaz. Bu iki yapı ya gerçekten bakın düşünelim. Senelerdir Gülen cemaatiyle mücadele eden kimdir? Gülen cemaatinin devlet içinde örgütlenmesine karşı çıkan, Güler cemaatinin farklı bir hiyerarşik yapılanma oluşturulduğunu ifşa etmeye çalışan, bu ülkede hep CHP veya CHP'li anılan isimler olmamış mıdır? Konjonktürel olarak bu ikisi aynı odakları muhalif hale geldiler diye birbirlerini destekleyecekler diye bir şey kesinlikle mevzu bahis değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nden efendim şu kişi cema cemaatin gazetesine demek verdi. Şu kişi lehte konuştu gibi bir yerden yola çıkıp bunu maddifiye edip parti işbirliği yapmıştır demek çok büyük bir haksızlık olacaktır. Bir kişi iki kişi böyle bir şey yaptıysa bu insanlar da partiden dışlanmışlardır. Bakınız öyle yakınlıklar gösterdiği iddia edilen kişilerin partiden nasıl dışlandığı süreç içinde görülmüştür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapısının en kabul ince bağlılıklardan bir tanesi budur. Evet. Ee, gelelim Baykal'a. Baykal'ın Erdoğan ile görüşmesi Erdoğan'ı ve AKP'yi rahatlatmadı bu seçimin ardından. Baykal'ın amacı neydi? Bunu siz de Deniz Bey'in amacını Deniz Bey'e sormak lazım. Yani amacı neydi? Ee, ben Deniz Bey'in yerinde olsaydım yapar mıydım? Ha Deniz Bey'in tabii büyük bir siyasi tecrübesi var vesaire farklı şeyler düşünmüş olur ama yapmazdım. Yapar mıydım? Yapmazdım. Ee, bu süreçte bakınız önemli noktalardan bir tanesi de. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmayı başardığı noktalardan bir tanesi çok büyük bir parti disipliniyle hareket edilmiştir. Bakınız bu kadar CHP'yi zorlayan bir süreç. Bir yandan terör başlamış, bir yandan silahlı bir çatışma yaşanıyor ülkede. Bir yandan IŞİD olayları iyice kapımıza gelmiş, içeri girmiş durumda ve siz senelerdir birçok yanlışını eleştirdiğiniz partiyle masaya oturmuş durumdasınız. Birçok kişiye bu durumu 5 sene önce anlatsak o CHP'nin içi karışırdı, şunu yaparlar vesaire gibi öngörülerde bulunurlardı. Hiçbir şekilde böyle bir şey olmadı. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi, bakınız hatta siyaset bilimi açısından baktığınızda diyebilir ki birçok insan ön seçimle geliyor bu vekiller. Tabandan güç alarak geliyorlar. Disiplini sağlamak daha zordur diye bir tahminde bulunabilirsiniz. Tam tersi oldu. Çünkü ön seçimle gelenler parti aidiyeti daha güçlü insanlar. Parti siyasetini daha iyi bilen insanlar oldukları için parti daha disiplinli bir yapı haline geldi. tabi e, tabii ama birkaç milletvekili yine de bir yani şart düştüler tabii, tabii. Şey oldu. CHP geçmişiyle bu da beklediğimiz soru zaten CHP ders. <laughs> ne zaman sadece bir şekilde hesaplaşacak? Bakınız CHP geçmişiyle hesaplaşmaya açık olduğunu birçok okasyonda gösterdi. Göstermeye devam etmesi lazım. Bunları konuşmaya devam etmesi lazım. Ama en büyük hesaplaşma bir Dersimli CHP'nin genel başkanı olmuştur. Dersimli olduğunu söyleyerek bu Kemal Bey de bunu söylüyor. Hani ben burdayım. Ha, yeter mi? Yetmez. Devam ettirmek lazım. Bu süreci devam ettirmek lazım. Ama bakınız, siz eğer bu eleştiriyi getiren birçok arkadaşla konuştuğumuzda, siz bunu CHP'yi suçlayan bir tonda ve insanların mevcut CHP politikalarını savunan insanları suçlayan tonda yaparsanız, insanlar reaksiyonel savunma moduna geçerler. Ama bunu suçlayan modda değil. Bu ortak geçmişi konuşmamız lazım Türkiye'nin geleceği açısından yapıcı, şey. yapıcı bir şekilde yaparsak farklı olacaktır. Misal, yani şimdi bu eleştiri Recep Tayyip Erdoğan'dan geldiğinde CHP'den ancak reaksiyon görür. Recep Tayyip Erdoğan başbakanken çıkıp grup meclis toplantısında dersin konusunu gündeme getirdiğinde samimiyeti konusunda, samimiyetsizliği konusunda kimsenin şüphesi olmayan bir yerde o gündemde gelirse CHP'den ancak reaksiyon yani Robot gidiyorsun, <laughs> ancak, ancak reaksiyon görürsünüz ama bu çok daha yapıcı bir şekilde geldiğinde CHP tartışmayı bilen bir parti geçmişini geçmişiyle birçok aşamalarda hesaplaşmış bir parti. 65'ten itibaren ortanın solu parti içinde iktidara geldiğinde geçmişiyle hesaplaşarak geldi. SHP dönemi yaşanırken farklı bir hesaplaşma yaşandı. Bu, bu organizma Türkiye gibi bir yerde bu kadar uzunca süre hayatta kalabildiyse kendisiyle hesaplaşma yapmadan yaşayamaz. Burada noktayı koyalım. Evet Mehmet Karlı'ya çok teşekkür ediyoruz. CHP'yi 7 Adran öncesi ve sonrası CHP'yi Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi, öğretim üyesi, öğrencisi ya. <laughs> e, öğretim üyesi, yardımcı doçent Mehmet Karlı ile konuştuk. Kendisi aktif bir CHP'li olarak e, ve bir grup CHP'yi daha da sosyal demokrasi anlamında geliştirmek konusunda çaba gösteren e, genç kuşak diyelim, CHP'lilerin önde gelen isimlerinden birisiydi. Mehmet Karlı'ya çok teşekkür ediyoruz. Bir son bir duyuru yapalım. Bugün saat 15'te bir önceki Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün basın danışmanı Ahmet Sever'le Periskop'ta canlı yayın yapacağız. Onunla o çok olay yaratan kitabı ve kitabında yazdıklarından hareketle bir yayın yapacağız. Onu da söyleyelim saat 15'te Ahmet Sever'le. Tekrar Mehmet Karlı'ya teşekkürler. İyi günler.